Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Çok şükür Doğu turunu bitirdik arkadaşlar. Zor bir yolculuktu. Üç buçuk hafta falan sürdü. Tabi Ramço yollarda hastalandı falan. Şimdi evime geldim, hiçbir şeyim kalmadı arkadaşlar. Dün geldikten sonra üyelerin verdiği hediyeler için teşekkür videosu çektim arkadaşlar. Tabi gece geç saatte yayınladım. Birçok kişi görmedi. İsterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Sayfama girin arkadaşlar. En son attığım videoda şöyle bir kapak resmi var. İzlemenizi tavsiye ederim. Tamam mı? Şimdi B T C neler yapıyor bir bakalım. Gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Yani insanlar böyle sürekli düşüş bekliyor, düşüş bekliyor ve gelmiyor. İnatla gelmiyor. Gelse bile bir anda toparlıyor. Yani adamların dertleri long short patlatmak şu an için. Yani sanki yukarı doğru devam edecek gibi geliyor bana. Yani sinyaller gayet olumlu. Hatırlarsanız geçen hafta pazartesi, yani en son pazartesi haftalık kapanış videomda elli yedi binin altı yok diyor bu grafik diye söyledik. Ben değil, grafik söylüyor. Hatırlar mısınız? Ve gerçekten de güzel çalıştı teori arkadaşlar. elli dokuza iğne atıp tekrardan altmış yedi bine doğru gittik. Peki bundan sonra ne olacak? Şimdi bizim mevzumuz şudur arkadaşlar. Sepetimizi yaptık. Uzun vade yatırım yaptık. Doğru mu? Sen gün içi alsat yapmıyorsan veyahut kaldıraç yapmıyorsan hiç sıkıntıya girme. Dert etme. Yani düşecek mi, çıkacak mı, uçacak mı, çökecek mi? Gerek yok. Gerek yok. Sen zaten bekleyeceksin. Eğer bugünün stresini yaşarsan yarın beş para kazanamazsın. Net söylüyorum. Yani yapman gereken şey sabırlı davranmak. Dediğim gibi kaldıraç oynarsın, sonucuna katlanırsın. Kısa vade alsat yaparsın, o zaman tehlikeli anlarda pozisyona girmezsin. Doğru mu? Şimdi kaldıraç oynayanlar ne için oynar normalde? Oraya geleyim arkadaşlar. Normalde piyasa çok sessizdir, yataydır. Spot'tan alım satım yapılamıyor, örnek vereyim. Adam der ki ha, volatiliteyi bir tık arttırayım, kaldıraç gireyim falan. Ama bizim millet ne yapıyor? yirmi x, otuz x, işte volatil bir piyasada kaldıraç giriyor, bilmem ne yapıyor falan. Sanki spot'tan kazanıyormuş gibi bir de kaldıraçtan kazanmaya çalışıyor. Arkadaşlar çok hikaye dinledim. Bu turda binden fazla takipçimle buluştum. Kaldıraç oynayanları da gördüm, oynamayanları da gördüm. Emin olun arkadaşlar, oynayanların stresi öyle böyle değil. Spot yapanlar arkadaşlar çok daha rahat. Ve kaldıraç oynayanların yüzde doksan dokuzu batmış veya batmak üzere. Diğerleri çok rahat arkadaşlar. Diyor ki bugün ne yaparsa yapsın diyor.
İşte sen para kazanacaksan gayet soğukkanlı olmalısın, konforlu olmalısın. Tamam mı? Sen diken üstündeysen zaten sağlıklı hamleler yapamazsın. Sağlıklı düşünemezsin, kafanı kullanamazsın. Neyse arkadaşlar, şimdi bu grafik bize ne diyor? Kanalımızın alt çizgisi destek biliyorsunuz ve hala orada tutunmaya devam ediyoruz. Dün destek olarak altmış dört bin beş yüzü verdik. Gördüğünüz gibi iğneyi attı oraya, milimetrik oradan döndü arkadaşlar. Yani panik yok. Bugün destek neresi peki? Oraya gelelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Baktığımızda altmış dört bin altı yüzü gösteriyor. Yani ne anlıyoruz? altmış dört bin dört yüz altında, pardon altmış dört bin altı yüz altında dört saat kapatmayacağız. Bunu anlıyoruz. Bu olmadıkça neyi bekleyebiliriz? Arkadaşlar normal şartlarda bir kanal yukarı kırıldığında derinliği baz alırsın. Şimdi bu kanal iki bölümlü. Bir de orta çizgisi var gördüğünüz gibi. Normalde ilk hedef orta çizgisi olur. Onun bulunduğu seviyede yetmiş iki bin dolar seviyesi. Yani oraya gidersek şaşırmayın arkadaşlar. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ben ve birçok fenomen, analistler vesaire şunu söyledim. Arkadaşlar bugüne kadar yarılanmadan önce rekor hiçbir zaman kırılmadı. Doğru mu? Yani yarılanmaya kadar rekor beklemiyorum diye yorumlar yapıldı, analizler yapıldı. Ben de söyledim, hani kendi fikrim yapmaz ama grafiğe göre gideceğiz biliyorsunuz. Ve grafiğe göre gidince de gayet mantıklı ilerleyiş oldu. Şimdi nereye bağlayacağım? Herkes hesap kitap yapar arkadaşlar. Atıyorum yatırım yapar, der ki işte rekor bu, bu zamanlarda kırılacak, yarılanma bitecek, aylar sonra rekor kırılacak vesaire. Buna göre analiz yapar, plan yapar. Ama şaşırtıcı bir şey oldu. Bir ilk gerçekleşti ve yarılanmadan önce rekor geldi. Şimdi bu no, nasıl sonuçlanır? Yani analistler tarafından nasıl bir yan etkisi oluşur? Oraya geleyim. Öncelikle herkes şaşkın. Planlar şaşmış durumda arkadaşlar. Tamam mı? Yani e, adam şu an ne olacağını bilmiyor. Beklemiyordu çünkü böyle bir şey. Biz her zaman adım adım gidiyoruz. İşte avantaj budur arkadaşlar. Adım adım gidersek buradan yukarı mı gidecek, çökecek mi? Önemli değil. Ne yapıyoruz? Destek takip ediyoruz. Kırılmadıkça ne diyoruz? yetmiş iki bin gelebilir. Bu kadar basit yani. Ama buradan rekor kırıldı, hurra yüz bin direkt gidecek veya rekor kırıldı buradan otuz bine düşecek gibi analizler gerçekten saçma sapandır söyleyeyim yani. Şu an kimse kestiremez. Kimse ne olacağını bilemez arkadaşlar. Yani gayet hızlı ilerliyoruz. Normalde bu kadar hızlı gitmiyorduk. Bunun herkes farkında diye düşünüyorum.
Yani arkadaşlar bu defa farklı bir senaryo karşımıza çıkabilir. Nasıl bir senaryo? Ona daha sonra değineceğim arkadaşlar. Haftalık kapanış videomda detaylıca anlatacağım. Biraz daha merak edin, tamam mı? Şu an acil bilmemiz gereken bir konu değil. Neyse, diğer grafiğe baktığımızda da burada da ne görüyoruz? Bak mesela trendler sarı şeklinde gider. Yükselen trend, düşen trend pembe şeklinde gider. Geçenlerde düşüş yaşadık ama sarıyı pembeye evritmedik, bir problem yok. Ve şu anda da gördüğünüz gibi böyle maviler yukarı eğim vermiş durumda. Bu da alttan yukarı baskıyı gösteriyor bize. Ve gördüğünüz üzere şu an bir eğim var yukarı yönlü. Diyelim üst banda gittik. Nereyi gösteriyor arkadaşlar? yetmiş iki bin dolar. Gördünüz mü? Bu grafik neyi gösteriyordu? yetmiş iki bin dolar. Yani iki yerde karşımıza çıkıyorsa oraya gidebiliriz diyor bu iki grafik. Peki burada ne zaman tehlikeli olur arkadaşlar? Pembeye döneriz, örnek vereyim. Ona göre, ama o hemen pat diye belli olmaz. Günlük grafiğine baktığımda da orada da gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Mavi şeklinde gidiyoruz. En son şu bölgede sarıya döndük. Normalde sarı yükselişi tetikler. Doğru mu? Ve gördüğünüz gibi bunu dediğimizde kırk iki bindeydi. Şu an nerelere geldik? Ve hep pozitiftik arkadaşlar. Hiçbir zaman negatif olmadık. Doğru mu? Çünkü grafik diyor ki renk değişimi olmadı diyor. Problem yok diyor. Şimdi diğerine geleyim. Bu da hareketli ortalamalar dört saatlik grafikte. Buraya baktığımızda ne görüyoruz? Arkadaşlar M A elli M A elli beşe düş, düşmüşüz biz. Tutunmuşuz. Tekrar yukarı atıp bütün ortalamaları yeniden kırmışız. Ve bu esnada retestimizi de yapmışız. Sonra ivmelenmişiz ve mavi ortalamada yönü yukarı çevirmiş bakın. Kesmeden. Yani burada da aslında olumlu bir sinyal görüyoruz. Peki burada neyi dikkate alacağız arkadaşlar? Bakın. Burası elli iki bin dolar mesela ki gelir mi gelmez mi tartışma konusu. Ama hani oran altı yok diyor şimdilik. Neyse ilk etapta arkadaşlar alçalan dip mevzularını takip edeceğiz. Mesela şurada bir dip yapıldı ya. Neresi? altmış bir bin iki yüz altmış. Altında dört saat kapatmayacağız, örnek vereyim. Bu bir. İkincisi de arkadaşlar altmış dört bin altı yüz. Yani ilk etapta altmış dört bin altı yüz altında kapatmayacağız. Diyelim kapattı. Sırasıyla takip edeceğiz arkadaşlar. Buradaki desteği takip edeceğiz. Orası da kırılırsa ne olur?
Gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman dediğim gibi alt çizgiye doğru düşebiliriz. Olay bu. Şimdi diğer grafiğe gelelim. Arkadaşlar Golden Ratio Fibonacci'miz bakın çok kilit noktada duruyor arkadaşlar. Cidden kilit. Şimdi bu grafikler mi çalışıp yukarı gidecek? Yoksa bu grafik mi çalışıp düşecek? Diyelim bu grafik çalıştı, düşecek. O zaman arkadaşlar yeşil ilk destek noktası elli beş bin dolar seviyelerini gösteriyor. Bunu ne zaman kırarız? Yukarı yönlü bir hareket ve kabaca şöyle altmış dokuz bin üstünde günlük kapanış gerekiyor. Bunu yaptığımız vakit arkadaşlar ilk hedef olarak nereyi bekleriz? Adım adım gidiyoruz ya. Şöyle seksen bir bin doları gösteriyor. Ve potansiyel hedef olarak yüz bin doları hedefleriz. Diyor bu grafik, ben değil. Tamam mı? Neyse zamanla artık gün gün değineceğiz bunlara. Doğru bir yol haritası çizeceğiz arkadaşlar. Asıl pazartesi video çok önemli, mutlaka kaçırmayın onu. Gelelim Tether dominansına. Arkadaşlar hatırlar mısınız? Düşen trend kırıldı. Ne zaman? İşte Aralık iki bin yirmi üç. Dedik ki arkadaşlar bak düşen trend kırılır. Zaman geçirir, tekrar retest yapabilir, hatırlarsınız. Ve gördüğünüz gibi bunu yaptı. İşte bu retest senaryosu ne zaman teyit edildi? Hatırlarsınız yine bu pembe çizgi kırıldığında. O gün dedim arkadaşlar pembe kırıldı. İlk etapta yüzde beş nokta yirmi seviyeleri orada kırılırsa doğru mu? Retesti yaparız ve an itibariyle bu retest gerçekleşti. Yani dominansta, Tether dominansında sert düşüşler ve Bitcoin'de güzel yükselişler gördük. Yani arkadaşlar burada da dört dörtlük çalıştı ve şu anda da destekte tutunuyor. Yani bunu görebiliriz ilerleyen süreçte. Şöyle artık daha sonra tekrar buna benzer bir şey yapar mı bakacağız. Herhangi bir yükseliş sinyali gelmedi Tether dominansında. Şöyle bir şey görmemiz lazım. Diyelim gitti böyle. Yükselen tepe yaptı. Ha deriz. Bir trend dönüşümü olabilir. Tamam mı? Ona göre dikkatli davranılır ama şu an öyle bir durum yok. Son olarak arkadaşlar gelelim Bitcoin dominasyonuna. Herkes mutsuz. Niye? İşte altcoin'ler gitmiyor, Bitcoin gidiyor falan. Önemli değil. Önemli olan dışarıdan para girsin arkadaşlar. Şimdilik Bitcoin'de doğru mu? Ve Ethereum'e girdi çoğunlukla. Zamanla diğerlerine de gelecektir. Önemli olan piyasaya para girsin. Şimdi arkadaşlar burada Bitcoin dominansında Aralık ayından gelen bir formasyon var. Gördünüz mü? Şimdi bunun hedefi nedir? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradan alayım derinliği. Şuradan çizeceğim ben. Masumane hedefi nereymiş arkadaşlar? yüzde elli yedi. Tamam mı? Ama şuradan çizersek Şöyle kırılım yerine kaydırıyoruz. O nereye gösteriyor? yüzde elli sekiz. Yani oralar hedef gibi duruyor dominansta. Yani şu an ne gördük biz? Bir kırılım geldi. Retestini yaptı arkadaşlar. Bunu gördük. Yani bu bir retest hareketiydi. Normal şartlarda retest başarılı olursa burada roketlemeye başlar. Ve bunu nasıl yapar? Bence arkadaşlar Bitcoin yetmiş ikilere doğru gider. Dominansla birlikte yukarı atar. Altcoin'leri eze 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 gider diye düşünüyorum. Ve bu dominans arkadaşlar asıl hedefi yüzde altmış seviyeleriydi biliyorsunuz. Bu da en diplerde yaptığımız kanalın hedefiydi. Alçalan bir kanal vardı. Yukarı kırmıştık arkadaşlar. Ve kırılım noktasını o gün hesapladık biz. At elli dokuz seksen altmış o bölgelere geliyor. Yani şu an dominans gayet pozitif bir grafik sergiliyor. Ha, ne zaman olumsuza döner? elli nokta doksan. Orayı kırınca arkadaşlar. Yani diyelim fake'miş bunların hepsi. Şöyle bir kapanış yapıyor arkadaşlar. İşte o zaman altcoin'lerde çok sert hareket, dominansta da düşüş bekleyebiliriz. Yani bugün anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.